Ali evi ile iş yeri arasında iki farklı yol kullanmaktadır. Sarı ile gösterilen yol üç A eksi bir kilometre, mavi ile gösterilen yol A artı beş kilometreymiş. Mavi ile gösterilen yol daha kısa olduğuna göre A için hangisi doğrudur demiş. Şimdi mavi ile gösterilen kısım daha kısaysa o zaman sarı olan kısım daha büyüktür. Yani üç A eksi bir büyüktür A artı beş olacak. A'yı sol tarafa aldık. Eksi biri sağ tarafa aldığımızda iki A büyük altı olacak. Her tarafı ikiye böldüğümüzde burası üçten büyük olacakmış. Doğru olan ifade C şıkkında mevcuttur. Aşağıdaki sayı doğrusunda eksi bir bölü A sayısının bulunduğu aralık gösterilmiştir. Bunlar açık olduğu için bakın şöyle dahillik olmayacak. Yani bir ile eksi bir bölü A bakın şu şekilde olmuş olacak. üç bölü iki. Önce her tarafı eksiyle çarptığımızda bunlar yer değişmiş olacak. Yani eksi üç bölü iki buraya gelecek. Burası bir bölü A olmuş olacak. Burası eksi bir olacak. Şimdi şöyle bir kuralımız vardı. bir bölü A küçük bir bölü X küçük bir bölü B olsun. A ve B aynı işaretli ise bunlar takla atıldığında, bunlar takla atıldığında buradaki küçüktür ne olacak? Büyüktür. Buradaki küçüktür ne olacak? Büyüktür. Bakın bunlar nedir? Aynı işaretli. Takla atıldığında ne olacak? Eksi iki bölü üç olacak. Bakın burası büyüktür olacak. Yön değiştirdi. Burası A olacak. Burası büyüktür olacak. Yön değiştirdi. Burası yine ne olmuş olacak? Eksi bir olacak. Yani eksi bir küçük A küçük eksi iki bölü üç olan e, gösterimler de vardır. A şıkkında vardır. O zaman doğru cevap A şıkkı olmuş olacak. Şimdi n sayısı üç ve üçten büyük olmak üzere n kenarlı bir çokgenin içerisinde yazılabilen sayı n'den büyük iki n'den küçük olmalıymış. Yani örnek vermiş. Şimdi e, n kenarlı ya. Şimdi burası dört değil mi? dört olabilir ve dörtün iki katı olabilirmiş. Aynı şekilde burada örnek vermiş. Burası üçgen olduğu için üç kenarlı üç olabilir ve üçün katı arasında olmuş olacak. O zaman şöyle yapalım. Şimdi üçü yazdık. üç burada dursun. Buradaki ifade nedir? Yukarıda verilmiş zaten. dört küçük, x küçük, sekiz demektir bu. Buradaki ifade kaçgen? Beşgen. Dikkat. Şimdi beşgen olduğu için bir kere bu ifade beşi yazacağız. Küçük diyeceğiz. Y iki katı olan on. Yani beş ile on arasında olmuş olacak. Şimdi bakalım. Buradaki ifadeyi şöyle yazalım. Önce üç ile çarparsak burayı on iki küçük üç x küçük ne olacak? yirmi dört. Alt alta yazmak zorundayız. Şimdi buradaki ifadeyi eksi ile çarpalım. Eksi ile çarptığımızda on ve beş yer değişecek. Yani eksi on küçük eksi y küçük eksi beş olacak. Taraf tarafa şimdi toplayalım.
Şimdi buradaki ifadeyi topladığımızda burası iki küçük üç x eksi y olacak. Burası da ne olacak? on dokuz olmuş olacak. Şimdi bize bunların e, kaç farklı tam sayı değeri vardır demiş. Şimdi üç vardır, dört vardır, beş vardır, altı vardır, yedi vardır. Nereye kadar gidecek? on sekize kadar gitmiş olacak. Peki burada terim sayısı formülünü kullanacağız. Son terimimiz on sekiz, ilk terim üç bölü artış miktarı bir artı bir kuralını kullanacağız. Burası ne olacak? on beş bölü bir on beş, bir eklediğimizde on altı tane tam sayı vardır. Doğru olan cevabımız D şıkkı idir. Bir tüccar farklı marka ürünlerinden elinde kaç adet olduğunu tablo yaparak not aldığında sayıların soldan sağa doğru arttığını görmüştür. Şimdi burada x artı y artı z'nin alabileceği kaç farklı değer vardır? Önce minimum nedir onu bulalım. Şimdi minimum bulacağız. birden sonrası iki, beşten sonrası altı, sekizden sonrası dokuz. Bunların toplamı minimum değer olmuş olacak. Yani on yedi bizim neyi olacak? En küçük değerimiz olacak. Peki maksimum ne olur? beşten küçük ne var? dört var. Maksimum sekizden küçük yedi var. Maksimum on üçten küçük on iki var. Bunların toplamı bize neyi vermiş olacak? Maksimum bulmak için yirmi üç olacak değil mi? yedi artı dört on bir, on iki daha yirmi üç. Demek ki buradaki yirmi üç ifadesi maksimum. Demek ki alabileceği değerler on yedi ile, bakın on yedi ile kimin arasında olacak? yirmi üçün arasında olacak. on yedi ve yirmi üç de dahil olacak. Yani on sekiz olabilir arasında, on dokuz olacak, yirmi olacak, yirmi bir olacak, yirmi iki olacak. Şimdi kaç farklı değer vardır? bir, bakın burası iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı değer vardır.